Hadi bir de hep beraber bineceğiz. Binenlere kaldırsın. Tamam. Sür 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 sür. Maşallah, maşallah. He. Bir de burada. He. Hadi sen binebiliyor musun? Hadi bakalım. Bırakıyorum ha. Bakalım. E, iş adamlarımızla beraber belediyemizin de katkılarıyla iki bin dört yüz e, çocuğumuza e, bisiklet temin ettik ve e, ilk planda Kılılı konteyner kentte kalan çocuklarımıza bu bisikletlerimizi teslim ettik. Kalan kısımları da Beyoğlu, Şekeroba ve Türkoğlu ko-, konteyner kentlerdeki, e, çocuklarımıza hediye etmeye devam edeceğiz. Tabii burası at çiftliği, atlarımız mevcut. Aynı zamanda da çocuklarımızı düzenli olarak buraya getiriyoruz. Hem ata biniyorlar hem de bisikletlerini burada, e, kendilerine hediye ediyoruz. Yani çocuklarımızın, e, yüzünün gülümsemesi bize ümit veriyor. Çünkü depremde çocuklarımız çok, e, korktular. Onları, e, önümüzdeki yıllara güzel bir şekilde hazırlayabilmemiz için moral ve motivasyonunu, e, yüksek tutmamız, e, gerekiyordu. Bu vesileyle de çocuklarımıza, e, elinden gelen, elimizden gelen gayretleri gösteriyoruz.
Buradayız.